Yüksek Mahkemesi'nin son kararıyla eşcinsel bir aileye verilmesine Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği büyük tepki gösterdi. Dernek yöneticileri öz kültür ve ananelerimize ters olan bu tür davranışları sineye çekemeyiz dedi.
Biz Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği olarak
LAHEY'deki genel merkezlerinde basına bir açıklama yapan Başkan İlhan Aşkın olaya duyduğu tepkiyi şöyle dile getirdi.
bugün Azeroğlu'na yapılan bu haksızlık yarın bizlere de yapılabilir, diğer ailelere de yapılabilir. Bunun şimdiden önlemini almamız gerekir. Tabii ki eğer burada e, bunlar bunu e, ispat etmişlerse ve bu çocuğu bundan almışlarsa o zaman bir normal aileye verebilirlerdi. Neden bir lezbiyen aileye, neden bizim e, bizim kabullenemediğimiz ve kabul etmek istemediğimiz bir aileye bunu vermişler? Bunu da biz bilmiş değiliz. Bunu da biz çöze, çözemedik daha. En kısa zamanda artık bir yürüyüş mü olur, bir imza kampanyası mı olur? O diğer sivil örgütlerin, e, sivil örgütlerle yapılacak görüşmeden sonra buna tepkimizi vereceğiz tabii.
iki bin dört yılında dört buçuk aylıkken bir kaza sonucu annenin Yunus'u düşürmesinden sonra ailenin çocuklarına el koyan Hollanda Gençlik Dairesi çocukları iki bin dört yılında Hollandalı eşcinsel bir koruyucu aileye vermişti.
Biz Hollanda Azerbaycan Türk Kültür Derneği olarak bu e, haksız haksızlığa karşı duyarsız kalamadık.
Verilen hukuk savaşında bu yılın Temmuz ayında Arif ve Halil'in velayetini alan Azeroğlu ailesi çocukların tekrar geri alınmasından korkuyor.
Ve biz e, bu Azeroğlu ailesiyle görüşerek Azeroğlu ailesinin yalnız olmadığını, Hollanda'da tüm